Burada beldenin camisi, belediyemizin evet. Burada da yine hizmetleri e, gözümüze çarpıyor başkanım. Bura ne zamandan beri yapıldı?
Şimdi bu cami daha önce sadece bahçeleri kendilerine aitti. Bizim köylümüz olan bir iş adamımız, iş adamı Sayın Aydın Ayata tarafından hem arsası bağışlanmış hem de arsası üzerinde gördüğünüz gibi güzel bir cami yaptırılmış. Zaman zaman ufak tefek ihtiyaçlarını da iş gücü anlamında belediyemiz karşılamaktadır. Temizliği anlamında.
Bahçe düzenlemesiyle meyve ağaçları yine buraya da ekilmiş başkanım.
Evet.
İyi bir alanı var.
Alt tarafı da taziye yeri olarak kullanılıyor. Cami olarak kullanılıyor. Ee, çok güzel bir eser.
Yani burada taziye yerimiz de var değil mi başkanım?
Tabii, ta, alt tarafı taziye yeri olarak kullanılıyor.
Yani beldemizde e, ki olan insanlarımız ölümlerde taziye olarak burada kullanabiliyorlar diyorsunuz.
Tabii. Ölümlerde, vefatta taziyeleri burada karşılıyorlar. Burada hem iş adamımızın katkısı bahçe anlamında hem de belediyemizin e, iş gücü katkısıyla bakımı e, anlamında katkısıyla devam ediyor.
Halkımızın hizmetinde her alanda varız diyorsunuz.
Zaten e, işte yapı denetimleri denetliyor. Kimse artık risk almıyor.
Evet, belediyemizde önce insan diyor, sonra hizmet.
Evet, evet kesinlikle. Elbette önce insan, insan olmadığı yerde zaten hizmetin bir anlamı da olmuyor.
Evet. Başkanım, buranın ayrı bir özelliği daha varmış. Biz soruşturduk ama e, siz ne dersiniz o konuda? Bal da, Bingöl balı özellikle Çaytepe'de mi yetişiyor?
Hayır, sadece Çaytepe'de yetişmiyor. Hemen hemen Bingöl'ün bütün bölgelerinde yetişiyor. Tabii ki Çaytepe'de de var. Şimdi görüldüğü gibi e, gençten gelirken Çaytepe sınırındaki yol kenarlarında konuşlanmış arıcılar bulunmakta. Yani bölgemizin her tarafında arıcılık var. Arıcılık Bingöl için bir markadır.
Değil mi başkanım?
Evet, gerçekten.
Çünkü bakıyoruz dağlar, ovalar, her taraf yemyeşil.
Evet. Evet.
Buranın çiçekleriyle e, toplu beslenen arılar kaliteli bal yapıyor.
Evet, beslenen arılar çok güzel bal veriyor. Evet, bal ülke genelinde maalesef belki yeterli tanıtım yapılmamış olabilir ama Bingöl balı Çok önemli bir konumdadır. Onun tanıtılması gerekiyor. Çok güzel bal yetişmektedir Bingöl'ümüzde.
Evet, bizim de gözümüze çarptığı için onu sorduk. Bingöl'ün balı da çok önemli diyor başkanım. Bunu da yine izleyicilerimize anlatmış olalım. Bingöl balının gerçekten özelliği varmış. Biz e, Bitlis balı derdik, Kars balı derdik ama Bingöl'ün balını da burada tamamen duymuş olduk. Çünkü gözlerimize gördük. Burada arıcılık da ön planda. Özellikle Çaytepe çevresinde biz arıcıları çok gördük başkanım.
Evet, her yerde konuşlanmış arıcılar bulunmakta.
Onun için size sormuş oldum.
Tabii arıcılar kokluyor. Nerede güzel verim alıyorlarsa orada konuşlanıyorlar. İşte Çaytepe bölgemizde de bayağı arıcılar memnun ki burada konuşlanıyorlar. Yeteri derecede var.
Şimdi başkanım biz beldenizi gezdik, dolaştık. Ee, her şey
Evet.
sanki büyük ilçelerde olması gereken birçok şeyin burada daha fazlası var. Bütün projeleri getirmişsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Sosyal belediyecilik anlayışını tamamen beldenize yerleştirmişsiniz. Öncelikle zaten belediye bahçesinde biz gördük bunu. Ee, kendiniz e, çevre düzenlemesiyle bunu hem belediye bahçesinde yapmışsınız hem de bölge halkı insanının bu görsellikleri de görsün diye, anlasınlar diye elinizden geldiğince bütün her şeyi yapmaya çalışmışsınız.
Teşekkür ediyorum.
Bizler sizin bu başarınızdan dolayı, bu çalışmalarınızdan dolayı tebrik ediyoruz. Allah yolunuzu daim açık etsin.
Teşekkür ediyorum.
Yalnız bir şey soracağım başkanım. Bu kadar güzel bir belde, yirmi yıllık bir belediye.
Evet.
Önümüzdeki seçimlerde belediyelikten kaldırılacak diye duyumlar alıyoruz. Ee, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, maalesef sizin gördüğünüz bütün bu e, e, alışkanlıklara, bütün bu hizmetlere alışmış belde halkımız önümüzdeki yerel seçimlerde tekrar köye dönüşecek ve büyük bir ihtimalle bu hizmetlerin birçoğundan yoksun kalacak. Çünkü e, yani özel idarenin tek tek böyle beldelerde bu tür hizmetleri yapmasının imkanını ben görmüyorum. Bilindiği gibi bu sene e, kanunlaşan Büyükşehir Belediyeleri ilgili kanun kapsamında nüfusu iki bin altı olan belediyeler kapatılma kararı alındı. O kararın içinde tabii bizim nüfusumuz da iki bin altın olduğu için biz de etkileniyoruz. Maalesef önümüzdeki seçimde belediye olarak değil köy olarak köy statüsüne döneceğiz. Tabii ki biz bir Şehircilik Bakanlığı'nda bir proje kapsamında bir dava açtık, hukuk mücadelesini veriyoruz. Fakat şu anki mevcut haliyle çıkan kanuna göre beldemiz önümüzdeki seçimlerde seçime giremeyecek belde olarak.
Yani bir yazık olacak diyoruz. Bu kadar hizmet almış.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
İnsanlar da burada artık bu hizmetleri görmüş.
Ke- kesinlikle.
Şimdi yine köy statüsüne geçerse buranın halkı da üzülecek.
Ke- zaten hepsi üzülüyor.
Sizler de üzüleceksiniz.
Yani şu anda herkes belediyenin kapanmasından son derece üzgün.
Ama yapılacak bir şey de yok.
Yapacak bir şey yok. Peki başkanım, önümüzdeki yerel seçimlerde e, ilçe ya da başka bir bölgede yine belediye başkanlığı adaylığınızı düşünüyor musunuz?
Evet. Evet.
Ya da öyle bir teklif gelirse değerlendirir misiniz?
Vallahi şu an için ben ilçe olarak e, bir yere talep talip olmuyorum. Bize herhangi bir görev verilirse biz görevi yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Yani illa ki bu görev verin diye bir talebimiz olmayacak. Bizim ilke olarak duruşumuz bu. Böyle bir teşebbüsümüz de olursa
Anladım başkanım. Yani diyorsunuz ki e, eğer evet, partiden bize böyle bir teklif gelirse seve seve yine halkımıza hizmet için daha büyük projelerimizde hizmet etmeye çalışırız.
evet, elimizden gelen gayreti göstermeye çalışacağız. Bizim yani her şeyin en iyisini yapabileceğiz gibi bir iddia sahibi de değiliz. Yani elimizden gelen gayreti bize bir görev verildiği zaman o görevin gereklerini yerine getirmeye çalışacağız. Burada yaptığımız gibi.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Memleket Sefası programında Çaytepe Belediye Başkanı Ali Akkuş olarak.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bizi tanımaya çalıştınız, bizim sesimizi ülkemize duyurmaya çalışıyorsunuz. Sizin vasıtanızla biz sesimizi duyurmuş olacağız. Ben size çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık diyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Başkanım, e, Ankara'ya devamlı gidip gelir misiniz?
Gidip geliyorum. İşlerimizin takibi için gitmemiz gerekiyor. Gidip geliyorum.
Ankara'da e, eğer Ankara'ya gittiğiniz zaman bizim misafirimiz olursanız memnun olurum.
Baş göz üstüne. Sizi orada görmekten de mutlu olacağız. Eğer Ankara'da olursanız mutlaka size uğrayacağız.
Ankara'da nerede misafir edeceğiz sizi? Orada Urfalı Kebapçı Keko var.
Baş göz üstüne.
Bizim kendi yerimiz Urfalı Kebapçı Keko'da.
Öyle mi? Ee, baş göz üstüne.
Sizi inşallah Ankara'ya geldiğiniz zaman bizim misafirimiz olursanız onur duyarız.
Baş göz üstüne. Baş göz üstüne. Baş göz üstüne. Mutlaka size geleceğiz.
Bingöl şefte meclumane megri megri paye megri
Bingöl şevti, Bingöl şevti, dayı megri, dayı megri.
Esker ketyen avmalane megri megri halo megri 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 daye megri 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 halo megri.
La ben bu kadar.
Bir tane daha okuyalım ya.
He.
Bingöl dört bağ içinde delilo delilo hayrane gülü var bağ içinde.
Delilo, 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 lo.
Bingöl'ü hak saklasın delilo delilo hayrane sevdiğim var içinde delilo delilo hayrane Ah le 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 devrane.
Delilo, delilo, deyrane.
Efendim, memleket sefası devam ediyor. Bingöl türkülerinde biz Sayın Başkanımızla birlikte sizlere okumaya çalıştık. Bingöl türkülerini Çaytepe Belediye Başkanı Sayın Ali Akkuş'la birlikte seslendirmeye çalıştık. Başkanım, ağzınıza sağlık. Bu konuda da bizi yalnız bırakmadığınız için.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Benim o meziyetim yok. Siz e, bize bunu da bahşettiniz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Programımız devam ediyor. Efendim işte gördüğünüz gibi Bingöl'ün sokakları ne halde? Bu gençlere bir soralım. Merhaba gençler, nasılsınız?
Merhaba abi.
Bingöl'ün Zazaları. Gelin bakalım Zazalar. Zaza yurdunda Bingöl'ün gençleri. Gençler, ee, buradaki hizmetleri nasıl buluyorsunuz? Bu hal ne sizi?
Vallahi abi hiç hizmetlerini hoş bulmuyoruz yani. Adamlar yani burada çalışma yapıyor, hiç çalışma denilmez yani, araçlarımız var. Korkuyoruz sokaklara çıkaralım abi.
Bütün yollar böyle mi?
Bütün yollar böyle.
Mahalle içi, köyler falan her yer böyle abi.
Köy yolları buradan daha güzel abi.
Köy, köy, köy yolları daha güzel abi.
Köy yolları buradan daha mı güzel?
Hepsi asfaltlı.
Bunlar daha güzel abi.
<laughs>
Vallahi.
Şehir merkezinin haline bir bak, bir de sizi götürelim köylerimizde gezin isterseniz yani hiç alakası yok böyle bu.
Ne zamandan beri böyle bura?
Vallahi bu yeni, bu çalışmaya yeni başladılar. Bundan önce de böyleydi. Bir daha kazdılar yolları. İşte bu defa da altyapı için kazdılar.
Yani tekrardan aynı yola soktular.
Halen de aynı.
Yani iki üç senedir böyle mi burası?
Bütün yollar böyle.
Bütün yollar, mahalle içi, çarşı falan her taraf.
Yani aklınıza gelecek bütün yollar böyle abi.
Peki e, bununla ilgili belediyemize hiç gidip de dilekçe vermiyor musunuz? Niye böyle?
Hiç kimse vermiyor ki, halkımız ayaklanmıyor ki.
Halkımız ayaklanmıyor. Bu şekilde bu ızdırabı çekiyorsunuz.
Yani verseydiler şimdi daha güzel olurdu yani.
Adamlar bulmuş, bulmuş koyun gibi milleti. Hiç ne kimse ayaklanıyor ne de bir şey. Yollar da böyle. Arabası olanlar vallahi korkuyor mecburiyetten, millet arabalarını çıkarıyor yani.
Peki önümüzdeki seçimde oy kullanıyor musunuz siz?
Kullanacağız inşallah.
Kullanacağız abi. AK Parti'ye de vermeyeceğiz.
AK Parti'ye de vermeyeceksiniz.
<laughs> Açıkçası vermeyeceğiz. Kim hizmet ediyorsa biz de ona veririz abi.
Peki gençler,
Hizmet yok abi, on üç yıldır adamlar burada ne hizmet veriyorlar ne bir şey.
peki gençler, e, Bingöl'de ele gidebileceğiniz böyle sosyal
Hiçbir yer yok abi.
Hiçbir yer yok.
Hiçbir yer yok.
Hiçbir yer yok. Hiçbir yer.
bir yeriniz yok.
O kadar şehir gezdik abi yani hiç. Yani bak Bingöllüyüz aslen. O kadar şehir gezdik, böyle bir şehir görmedik. Bakanımız var ama hiç bir şey aramıyor.
Bakıyor sadece.
Bakıyor valla.
Bakıyor sadece bir e,
Hiçbir şehrin bakanı yok abi. Bir bakanı olan bir şehrin memleketi böyle olabilir mi sizce?
Bingöl'ün Bingöl'ün bakanı var. Böyle olabilir mi? Bak gençler de doğru diyor. Yani bakanı olan bir şehrin e, bu şekilde olaması mümkün değil.
Böyle bir şehir olamaz yani. İnsan hiç yoktan biraz kendi şehrine bakar yani. Hiçbir gün gelip de bakmıyor yani.
Efendim işte Bingöl halkı e, yine de her şeye rağmen gördüğünüz gibi gençler biraz e, muzdaripti ama her şeye rağmen üç senedir bu ızdırabı çekiyorlar ki aman bir gün bitecek.
Sözü geçen biri yani.
E, hani nasıl terör olayları bittiği gibi rahatladıkları gibi bunun da e, bir gün bitecek, biz de rahatlayacağız diye dört gözle bekliyorlar ama üç senedir bu durum böyleymiş. iki bin dokuzdan beri diyorlar.
Aynen. Aynen aynen.
iki bin dokuz hatta dört seneye geliyor.
Abi.
Ee, ve hizmet istiyorlar. Burada sosyal etkinlikleri yokmuş. E, buranın insanları da doğrudan insan. Bizler de bunu gezip görüyoruz. E, bunlar da haklı olarak hizmet bekliyorlar.
Aynen.
Hizmet bekliyorlar.
Yani bir çukur gördüklerinde yamalıyorlar.
Niye bekliyorlar?
Başka bir şey yok yani. Sadece yama yuma. Başka bir şey yok yani.
Belediyeden memnun değilsiniz.
Belediyeden memnun değiliz.
Kime soruyorsak bu sorunu söylüyor da e, memnun değiller.
Yani biri
Neden memnun değilsiniz?
memnun değiliz abi. Bir gün olsun bir hizmet görmedik bunlardan yani. Hizmet görmediğimiz bir şeyden de memnun olamayız yani.
Efendim işte Bingöl'ün halkı yerel yönetimden memnun değil. Önümüzdeki seçimlerde de diyorlar ki biz asla oy vermeyeceğiz.
Vermiyor.
Programımız devam ediyor. Memleket sefası gezmeye devam ediyor. Bingöl'deyiz sevgili izleyiciler, dedik ya Bingöl'ü geziyoruz sizler için. Efendim şimdi de Ekinyolu köyüne gidiyoruz. Efendim Ekinyolu köyünün özelliklerini, muhtarın da buradaki yapmış olduğu çalışmaları ekranlara getiriyoruz şimdi. Sevgili izleyiciler, Ekinyolu köyünün hemen girişinde ummalı bir çalışma var. Yollar, kaldırımlar her taraf yapılıyor. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin, Bingöl Belediyesi'nin yapmadığı şeyleri sanıyorsam buradaki muhtar kendi köyünde buradaki halka hizmet olarak sunmaya başlamış. Biz de muhtara bir gidelim. Selamünaleyküm efendim. Merhabalar.
Selam, merhabalar. Ekinyolu Köyü Muhtarı Mehmet Erdoğan, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk muhtarım.
Şeref verdiniz köyümüze efendim.
Nasılsınız efendim?
İyidir, çok şükür. Teşekkür ederim.
Merhabalar arkadaşlar.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz inşallah. Sizler nasılsınız? Kolay gelsin ya, burada bayağı bir çalışma var.
İyidir, çok şükür. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırdır?
Allah razı olsun. Valla bizim buradaki çalışmamız yaklaşık iki bin dokuzdan beri başlattığımız bir çalışma. Tarım reformu kapsamında yapılan bir çalışma. Daha doğrusu arazilerin çalışmasıydı. Sonradan sağ olsun bizim bakanımız, kendilerine buradan teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Onun sayesinde Bingöl'ün on altı tane köyü bu kapsama alındı. Bu kapsamdan yollarımız en güzel şekilde yapılmaya çalışılıyor ve inşallah işin sonuna gelmek üzereyiz.
Yani son ürüne geldik.
Evet, çok şükür sona gelmek üzereyiz. Bunda sağ olsun bizim Kalkınma Bakanımız Sayın Cevdet Yılmaz Bey'in sayesinde bu çalışmalar buraya kadar gelindi. Kendilerine özellikle teşekkür ederiz. Yollarımız en güzel şekilde yapıldı. Yalnız köyümüzün en büyük noksan tarafı Şu an e, bizim köyümüzün bir alt geçitin bulunmaması. Bu alt geçitte defalarca biz Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne müracaat etmemize rağmen e, hiçbir şekilde bize sahip çıkılmadı. Köyümüzün en fazla sıkıntılı olduğu şey insanların geç, geçebilmesi için bir alt geçitin yapılması ve hayvanların geçebilmesi için bir alt geçitin yapılması. Buraya biz şey getirdik, daha doğrusu daha önceden dilekçe verdik bölgeye. Bölge burada gelip yerin tespitine baktılar, yapacağız, edeceğiz. İki yıldan beridir bu yolun, ana yolun ilk duble yol yapılması başlandı. Tarihten itibaren biz uğraştık, defalarca biz e, söyledik. Söylememize rağmen bir çeşit burada e, bir alt geçit yaptıramadık. En büyük sıkıntımız şu an alt geçitin olmaması.
Peki buna Karayolları mı yoksa Ulaştırma Bakanlığı mı?
E, karayolları, tabii ki Ulaştırma Bakanlığı da bu işlere bakıyor. Karayolları da, Karayolları bölge de bu işlere bakıyor. Tabii bunlar birbirine bağlantılı kurumlardır. Ee, Bingöl Valiliği'nin bilgisi dahilinde daha önce biz müracaatlarda bulunduk. Yalnız bir çeşit biz burada bu işi çözemedik. Ondan dolayı çok sıkıntı yaşıyoruz köyümüzde efendim.
Yani bu, bunu buradan yetkililere duyuralım diyorsunuz.
Evet, özellikle özellikle Sayın Bakanımıza, Bingöl Valimize özellikle buradan sizin aracınızla bunu duyurtmak istiyorum.
Bu sıkıntı. Peki e, burada hayvanlar da dediniz geçiyor.
Hayvanların geç, geçmesi gerekiyor.
E,
Meralarımız yolun üst tarafındadır efendim. Ee, hayvanların otlanabilmesi için bir geçiş yeri yoktur. Alt geçitin olması zorunludur. O da yoktur efendim.
kaza oluyor mu?
Ee, tabii ki senede nereden baksanız yirmi otuz tane hayvan bu yolda ölüyor. Hatta insanların da ölmesine sebep veriyor. Bundan yaklaşık bir buçuk ay önce dahi bu yolda bir insanımız burada yola çıkarken alt geçit olmadığından dolayı biraz da rahatsız olması sebebiyle burada vefat etmişti efendim.
Trafik kazası değil mi?
Evet, trafik kazasından vefat etmiş. Evet.
E, Bingöl Belediyesi'nin sizlere hiç hizmeti yok mu yani bu konuda onun da bir katkısı olmuyor mu?
Bingöl Belediyesi'nin efendim Ekinyolu köyünü önce şu şekilde tanıtalım. Ekinyolu merkezle beraber üç tane mezrasinden beraber dört bölüme ayrılan bir köydür efendim. Bu köyümüzün yeni yerleşim mezrası Köprübaşı ve Beyaz Toprak. Şimdi şu an görmüş olduğunuz şu çalışma Beyaz Toprak mezrasında ve Ekinyolu mezramızda da aynı bu çalışma devam etmektedir. En güzel şekilde yürüyor. Belediyenin yeni yerleşim mücavir alan içerisinde olmasına rağmen belediye bizim kendi köyümüzde içme suyunu çok görüyor. İçme suyumuzun olmaması, halen biz bu güzel köyümüzde merkeze sınır olan bir köyümüze biz kuyu suyunu içiyoruz efendim. Kuyu suyunu içiyoruz. Yalnız buradan yetkililere şunu söylemek istiyorum. Bingöl merkezden Genç'in yirmi kilometre uzakta olan Genç ilçemize bu su veriliyor da merkez Ekinyolu'na niye bu su verilmiyor efendim? Burada bizimle inatlaştıkları nokta nedir? Şurada Kavşan mezramız var. Ee, tabii ki bizden şu an biraz yani bir iki kilometre uzakta. Keşke siz orada onun halini orada görmüş olsaydınız. Çöpten ve pislikten geçilmiyor. Belediyeye bağlı olan bir mezramız olmasına rağmen. Yalnız benim köyümü isterseniz dolaşabilirsiniz, gezebilirsiniz. Benim köyümde ne bir çöp, ne bir pislik, ne hiçbir şey bulamazsınız. Bunun sebebi ise bizim kendi insanımızın bilinçlenmesi sonucudur.
Yani buradaki halkı bilinçlendirip çöplerinizi
Evet, evet, evet efendim.
Kesinlikle. Yalnız Bingöl Merkez'in, Bingöl Belediyesi'nin şu an yollarını belki gitmiş görmüşsünüzdür. Bingöl Merkez'in yollarından sonuna kadar bizim toplum olarak hepimiz şikayetçiyiz. Bingöller genel olarak şikayetçiyiz efendim. iki bin, iki bin dokuzdan başlatılan bu çalışmalar, biz hepimiz iki bin dokuzun seçiminden sonrası bu görevlere başlamışız. Ben bu köyün altyapısını, içme suyunu, efendime söyleyeyim kanalizasyonu, üst yollarını tabii ki bir uğraş sonucu buraya geldi. Yetkililerin bize destekleriyle buraya gelindi. Merkez iki bin dokuzda başlamış, şu an Bingöl merkezin ana yollarından geçilmiyor. Araç sahipleri hele bugün Bingöl merkezdeki sayın başkanımıza şunu söylüyorlar. Allah senden razı olsun diyorlar, bu yolları niye yapmıyorsun? Peki ne zamana kadar Allah razı olsun denilir? Ha, bir yere kadar denilir. Gelsinler Bingöl Merkez, Sayın Belediye Başkanımız gelsin, Ekin Yolu merkezdeki yolları görsün. Yolların nasıl yapıldığını görsün. Efendime söyleyeyim çevrenin nasıl düzenlendiğini görsün. Bugün Bingöl merkeze çöpten geçilmiyor. Diyorlar ki Ekin yolunu getirin işte merkeze bağlayın. Bana, bana kalırsa belediye gelsin bize bağlansın. Efendim biz kendilerine hizmet edelim. Hizmet edelim efendim. Allah'ın izniyle biz her türlü işlerin üzerinden geliriz. Yalnız biz onların hizmetlerini çok da görmüyoruz. Bir altyapı diyorlar. Bir altyapı da kırk yıldır Bingöl'de bir altyapı sorunu vardı. Sağ olsunlar. Tabii ki bunu çözmüşler, etmişler, yapmışlar ama bu altyapı sonucunda yapılan yollar sonrasında geçici bir asfaltın atılması gerekiyor. Her taraf toz, duman, toprak, çukurdan geçilmiyor efendim. Ha, bunun sonucunda biz hiç bu şekil, bun, bundan dolayı bir şekilde biz memnun değiliz efendim.
Yani biz de muzdarip olduk. Bingöl'de gez gez toz duman olduk.
Evet efendim. Doğrudur efendim.
Sabah kalktık aracımız sanki e, e, ne derler Mısır çöllerinde çıkmışız gibi bir şekilde toz duman olmuşuz.
Doğrudur efendim. <laughs> Evet, doğrudur efendim. Doğrudur. Aynen doğrudur. Haklısınız.
Muhtarım bakalım diğer böyle yapmış olduğunuz işlerle ilgili, köyle ilgili.
Bakalım efendim bir çalışmalarımız, evet. Şimdi bizim böyle yaklaşık köyümüzün merkezi Bingöl merkezinden daha geniş efendim.
Evet, sokaklar e, daha geniş Bingöl merkezinden.
Evet. Sokaklarımız, e, bizim sokaklarımız Bingöl, Bingöl dört yolundan, Bingöl merkez dört yolundan daha geniş sokaklarımız. Yaklaşık on metre, on iki metre genişliğinde ana yollarımız yapılmıştır efendim. Komple kilitli taş, e, en güzel şekilde yapılmış. Ta kapılarımıza kadar, biz halkımızın kapısına kadar dikkat ederseniz çekimlerinizde görürsünüz. Halkımızın kapısına kadar kilitli taş götürmüşüz efendim. En güzel şekilde döşeyip işimizi bu şekilde yapmışız.
Valla bizler de gördüğümüz kadarıyla ummalı bir çalışmanız var.
Evet. Evet efendim.
Bir belediyenin yapması gereken <laughs> şeyleri köy muhtarı yapıyor.
Evet efendim.
Tebrik ediyoruz sizi.